E, merhaba arkadaşlar, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Hikmet Gürel.
Merhaba arkadaşlar, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Fatma Yaman.
E, bugün Ziraat Kafası T V'de sizler için
Ee, bir alan gezisi düzenledik. Ee, bu alan gezisinde bir bahçe gezisi yapacağız sizlerle. Bahçe market gezisi yapacağız. Burada iç mekan ve dış mekan bitkilerimiz var. Ee, Hikmet Hocam bana soracak, ben cevaplayacağım.
evet,
Yer yer ben de Hikmet Hoca'ya sorular soracağım. Bakalım ortaya nasıl görüntüler çıkacak.
bence çok güzel görüntüler çıkacak Fatma Hocam.
Aynen. Hadi izleyelim.
Oldukça eğleneceğiz gibi geliyor. Hadi gelin gidelim arkadaşlar.
İzleyin bizi. <laughs> Ee, burası bizim çit bitkisi dediğimiz aslında bitkilerin olduğu yer hocam.
Aha. Evet hocam.
Ee, bunları hem çit olarak kullanıyoruz hem peyzajda kullanıyoruz. Ee, görseli kuvvetli bitkiler. Ee, taflan grubu, buksus dediğimiz bunlar alaca taflanlar. Ee, ama yapıları birbiriyle aynı.
E, Fatma Hocam, az önce buna taflan bitkisi dediniz.
Evet.
Yani bu taflan bizim arılarda da bildiğimiz e, nektarlı bitkilerden olan bir taflan mı yoksa başka bir çeşidi mi?
Yani şöyle, bunlar tabii peyzaj bitkisi, peyzaj için uyarlanmış bitkiler.
Hı hı.
Alaca dediğimiz türler. E, muhakkak ki siz arıcılıkta büyük bir ihtimalle daha e, doğal türleri tercih ediyorsunuzdur.
Hı hı. Fatma Hocam, e, benim annemin menekşeleri çok. Şimdi benim en çok merak ettiğim soru.
Evet.
E, o menekşe çoğaltmayı çok seviyor. Evimizin her bir tarafı menekşeyle dolu. E, genelde yapraktan çoğaltılıyor bildiğim kadarıyla. Annem bu işi çok biliyor ama ben pek anlamam.
Evet. Yaprak çeliğiyle tercih ediyoruz.
Aynen öyle. Peki e, menekşe bakımıyla ilgili çok zorluklar var mı? Çünkü annem çoğu zaman işte sürekli ilgileniyor tabii ama çoğu zaman bakmadığında da problemler yaşanabiliyor. Ne bileyim, çok sulamaya bağlı veya güneş görmemeye bağlı problemleri var mı menekşenin de?
Hemen ben şöyle bir menekşe alarak sana cevap vereyim hocam.
Hı hı.
Yani menekşe aslında bizim kültürümüzde geleneksel bitkilerden biridir.
Evet.
Geleneksel salon bitkilerinden biridir. Ee, böyle tüylü yaprakları olan, morumsu çiçekleri olan, artık tabii muadil birçok rengi de var. Ee, geleneksel bitkilerden biridir dediğim gibi.
Hı hı.
İç mekan salon bitkisidir. Perdeli ışık ister, güneş ışığını çok sever.
Hı hı.
Sulamasını e, tabak sulaması ister. Yaprakları ve gövde yapısı tüylü olduğu için o tüylü e, gövdesine ve yapraklarına su değdiği anda o kısımlardan minik kurumalar yaşar.
Hı hı. Aa.
Dolayısıyla tabaktan sulama, e, toprağın nemli olsun mutlaka, nemini e, korusun.
Hı hı.
E, gövde kısmına bakın. Tabii toprağın üst kısmını mutlaka kurumasına izin verecek şekilde sulama yapın.
Hı hı.
Üst toprak nemliliğini asla istemez.
Evet Fatma Hocam. Hı hı.
Tabak sulama, e, perdeli bir güneş ışığı bitkinin yetişimi ve gelişmesi için keyifli. Ama bu bitki bir de şey ister.
Hı hı.
E, yaprak temizliğine çok dikkat etmenizi ister.
Peki, hmm.
Üstünde çürümüş yaprağı asla bırakmayacaksınız. Yani yaprak budaması tabii tabii.
Yani o yaprakları toplamamız mı gerekiyor Fatma Hocam tek tek?
Yani üzerinde yaprak bırakmayacaksınız.
Hı hı.
Yaprak kaldığında bitki çürüyor.
Hı hı.
E, tüylü olan yaprak ve yaprak sapları üzerinde çürüyen bir başka bitkiye e, müsaade etmiyor.
Hmm.
Böylece kendisi de zarar görüyor.
Anladım Fatma Hocam. Ee, çok teşekkür ederim Fatma Hocam. Annem çok mutlu olacak.
Haydi Hikmet gel.
Aa, oldukça güzel bir orkide değil mi Fatma Hocam?
Evet, keyifli güzel.
Yalnız Fatma Hocam e, üstten çok güzel görünüyor ama şu kökten ben çok anlamasam da bir gariplik yok mu sizce? Kurumuş gibi sanki.
Şöyle, yani sulamasında büyük bir ihtimalle eksiklik var ve toprağında kuruluk olmuş.
Hı hı.
E, dolayısıyla köklerde ufak renk değişiklikleri var.
Hmm.
Biz orkidenin iyi sulama yapılıp yapılmadığını e, köklerine bakarak algılayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü
Peki nasıl böyle üstte canlı kalabiliyor hocam? Şu an hala çiçek çok güzel görünüyor.
evet, çiçeğini dökmemiş ama şöyle buradaki ışıklanması keyiflidir büyük bir ihtimalle.
Hı hı. Hı.
Orkidede sulamanın e, yeterliliği kök sisteminden anlaşılıyor.
Hı hı.
Köklerine bakıyoruz. Kökleri eğer yeşilliğini koruyorsa yaptığımız sulama yeterlidir. Kökler eğer yeşilliğini korumuyorsa, gri ya da biraz daha rengi solukluğa doğru döndüyse yaptığınız sulama yetersizdir.
Evet.
Ya akan su altında sulayabilirsiniz ya da altı zaten drenaj delikleri oluyor saksıların.
Hı hı.
E, içi su dolu bir kovaya oturtarak e, yeterince sulama e, suyu almasını sağlamalısınız. Ama şöyle bu, bu, burası bize, yani kök sistemi bize e, evet şurası bize belli ediyor yaptığınız sulamanın yeterli olup olmadığı.
Şurası yani değil mi? Peki sağlıklı bir kök olan bir bitki gösterebilir misiniz hocam?
Hemen bakalım.
Yani şöyle sağlıklı bir kökü olan bir orkide. Bunu biraz daha şey.
Şöyle hocam sen de bana yardım edersen ama şansıma elime aldığım ilk orkidenin sulaması yeterli. Hatta şöyle yapalım hocam.
Evet.
Sen de dilersen sağlıksız kök yapar.
Şöyle.
Sağlıksız demeyelim de suyu yetersiz diyelim.
Biraz daha kurumuş gibi değil mi?
Yetersiz sulama yapılmış bir orkideyle yeterli sulaması olan bir orkidenin kök sistemi.
Hocam bunun ismi, e, bakım hakkında böyle kısa bir e, bilgi verebilir misiniz? Çünkü insanlar çok tercih ediyor.
Tabii hemen şöyle kısaca anlatayım. Bu bitkimiz kalanşo bitkisi.
Hı hı.
Ee, kalanşo aslında e, yani ben anlatımlarımda özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Benim gönlümde ve kalbimde e, menekşenin muadili bir bitki. Menekşe tüylü yaprakları sahip, bu daha parlak yapraklara sahip.
Hı hı.
Ee, birçok muadil rengi var. Yaprağından yine köklenebilme özelliğine sahip. Bu bitkinin en önemli özelliği şu, büyük kaprisleri yok bu bitkinin. Bu bitki ne yapıyor? Diyor ki, beni diyor kışın e, güneş ışığı bana verin, kış güneşi verin. Yazın da diyor beni diyor e, gölge bir yerde muhafaza edin. İki sulama arasında toprağımın kurumasına bana müsaade edin.
Hı hı.
Ben size çok güzel çiçekler açarım. Ama evet. Kış döneminde eğer biz bu bitkiyi e, güneş, kış güneşinden faydalandıramazsak çiçek saplarını uzatır, çirkin bir görüntü e, oluşur bitki üstünde. Ama keyifli, güzel bir bitkidir.
Fatma Hocam ya bu e, kaktüs ve sukulent e, arasındaki farkları aslında şöyle bir e, hazır yeri gelmişken bir söylesek mi?
Olur. Ya bu iki bitki aslında baktığımızda yapı olarak birbirine benzeyen bitkiler. Bünyelerinde su bulunduran iki bitki. E, Yine benim gönlümde bu iki bitki böyle çok yakın akraba gibi geliyor ama baktığımızda birbirinden farklı istekleri olan iki ayrı bitki grubu.
Hı hı.
Ee, kaktüs grupları evet üzerinde dikenleri var ve yoğun miktarda su bulundururken bünyelerinde.
Hı hı.
Sukulentler etli yapraklara sahip, az miktarda daha az miktarda su bulundururlar bünyelerinde. Kaktüsler direkt güneş ışığı isterken sukulent grupları biraz daha yarı aydınlık isterler.
Hı hı.
Sulamalarına gelince her iki bitki de aslında yoğun sulamadan haz etmezler.
Hı hı.
Susuzluktan kurumazlar. Ee, tabii ki yavaşlar bitki ama e, bu bitkiyi eğer öldürmek istiyorsanız bol su verin, bitkiniz ölsün.
Hı hı. E, Fatma Hocam, diyelim ki buradaki ağaçlardan e, aldık.
Evet.
E, eve götürdüğümüzde hangi yolları izlememiz gerekiyor? Yani bunu ta ki dikene kadar ya da işte hangi mevsimde almak, dikmek daha uygun ya da eve götürdüğümüzde neler yapmamız gerekiyor?
Yani şöyle e, özellikle ağaç dikeceksek çıplak köklülerde, çıplak köklü meyve ağaçları için e, uyku dönemlerinde almak aslında en ehili ve en doğrusu. Eve götürdüğümüzde izleyeceğimiz yol şu. E, öncelikle bahçemizde hangi alana, araziye ekim yapacaksak o alanı önden hazırlamamız gerekiyor. Dikim çukurunu açmamız lazım. E, gübre takviyesiyle dikim çukurunu hazırlamamız gerekiyor. Aldığım bitkiyi saksısından çıkardıktan hemen sonra da e, küçük bir kök tuvaleti yapabilirim. Eğer çıplak kökte dikmek istiyorsam.
Evet.
Eğer saksılı aldıysam saksılıda e, saksı toprağıyla birlikte e, ayırarak ekim dikim yapabilirsiniz. Üst aksam budaması yapmak gerekiyor. Eğer ağaca şekil vermek, bir taç oluşturmak istiyorsanız e, yapacağınız şekil budamasına uygun olarak ağaçta aşı gözünün üstünden olacak şekilde elli ile altmış santimden başlayarak boy kesimi, tepe vurma yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım hocam. Yani bu şekliyle olduğu gibi dikmeyeceğiz. Bunu mutlaka bir çalışma yapmak gerekiyor.
Yok, hayır.
Doğru mu anladım?
Evet hocam, kesinlikle öyle.
Şeyler de var, çok güzel.
Hikmet, gel tarzımızı yansıtalım.
Efendim? Bakayım.
Bunlardan hangisini seçerdin?
Ben hangisi seçerdim? Bundan seçerdim. Yani daha sade, daha öyle şık.
Sade dediğine bak yalnız, bundan allı pulu sade bu.
Ama sade olsun, yine de çok cafcaflı bir şey değil.
Ben bunu sevdim. Gerçekten bunu yapmak da ayrı bir sanat.
Evet.
Saksıyı içine oturtuyorsun. Evet.
Hı hı.
Salonuna uygun renklerde ya da keyfine uygun renklerde tercih edilebilir.
Yani baktığımızda şöyle bir işimiz daha kolay olur gibi değil mi?
Yani aslında sana şöyle bir şey göstereyim mi Hikmet?
Hı hı.
Bak mesela bu bir e, fide dikim aparatı. Fide çukuru, e, fide dikim çukuru açmak için kullanılıyor bu aparat.
Hı hı. Hı hı.
Yani eskiden e, büyüklerimiz geleneksel tarımda e, bunu böyle ağaç dallarının ucunu yontarak e, fide dikim çukurları hazırlarken şimdi daha ev tipleri çıktı.
Hı hı. Hocam. Peki bu daha büyük e, makaslar ne işe yarıyor hocam? Budama makası diye mi geçiyor bunlar da?
Yani uzun burunlu budama makasları var. Bunlar daha çok çit e, budamak için kullanılan makaslar.
Hı hı. Şunlar değil mi?
Hayır hayır.
Şu büyükler.
Bunlar şey, bunlar yine boyumuzun erişemediği uzun dalları kesmek için kullanılan budama makasları.
Hı hı. Hı.
Şunları biz uzun burunlu budama makası diyoruz.
Evet.
Bunlar daha çok çit bitme, biçmede kullanılan budama makasları.
Hı hı. Fatma Hocam bu ne işe yarıyor tam olarak?
Bu bir teleskopik budama makası. Uzun dalları budamak için, boyumuzun yetmediği, erişemediği dalları budamak için kullandığımız bir makas türü.
Hı hı. Budamada daha çok kullanılan e, alet ekipmanlar veya daha çok hangisi tercihiniz olur burada baktığımızda?
Yani bu çok göreceli bir cevap. Bunun cevabı göreceli.
Hı hı.
Çünkü buradaki birçok budama makası birbirinden farklı özelliklere sahip. Ama klasik ben bir bahçede bir bahçe budama makasım olsun istiyor isem eğer, e, böyle basit tipli bir budama makası işimizi görebilir aslında.
Hı hı.
Ziraat Kafası T V'de bizlerle olmaya devam edin.
E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.